Doğumluyum. Ondan sonra 14 yaşımdan beri bu arabanın üstündeyim. Bu araba 75 model. Baba yadigarı.
Babana kim derler?
Kurtulsun derler.
Rahmetli oldu şimdi.
Oldu evet, 2016'da.
Siz de devam ediyorsunuz. Bu arabayı kullanıyorsunuz.
Kullanıyorum. Babama söz verdim ben bu arabayı satmam diye.
Bu sokağın ismi ne?
Hamit Sokak.
Hamit Sokak. Bura hangi mahalle?
Saray Mahallesi.
Saray Mahallesi. Eviniz nerelerde sizin?
Evimizde bir üst sokakta.
Çoluk çocuk var mı abi?
Bilge Sokak. Hı?
Çoluk çocuk var mı?
Bir tane oğlum var.
Dışarıdaki Gümüşhacıköylülere ne söylersiniz?
Gümüşhacıköylere hayırlı ömürler dilerim. Sağlıklı hayırlı ömürler dilerim.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sorma tek kelime, anla halimden. Atma kara.